Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Birinci bölüm gerçek sayılar test 5'teyiz. Yine gerçek sayılarla ilgili sorular çözeceğiz. Birinci örnekte başlayalım. Aşağıdaki kutuların her birine birer rakam yazılarak K, L ve M gibi iki basamaklı doğal sayılar ve N ve P gibi 3 basamaklı doğal sayılar oluşturuluyor. İkinci tabloya göre K artı L artı M eşittir N eksi P olduğuna göre X artı Y toplamı kaçtır diyor. Şimdi K sayısı 2x gibi bir iki basamaklı sayıymış, yan yana yazılacak. Artı L sayısı x6 gibi bir iki basamaklı sayı, M sayısı xy'dir, eşittir. Yine birinci sütundaki 2 x, x gibi 3 basamaklı bir sayı n'dir. Yine P de x6 y gibi bir sayıdan bahsediyor. Burada bakın 20 var, 6 var, 26 artı 1x var, 10x var, 10x var, yani 21x var, artı bir tane y var. Yine 200 ve 60 çıkarılmış onlar basamağında olduğu için 140. Bakın burada 11x var, burada 100x var. Çıkarıldığı için eksi 89x yapar ve burada çıkarıldığı için eksi y yapar. Şimdi bu tarafa toparlarsak bakın buradan 89x bu tarafa geldiğinde 110x yapar. Buradan artı 2y, 26'yı karşıya gönderirsek 114 yapar. Şimdi bakın oradan verilebilecek değerler belli. X yerine 1 verebiliriz. Y yerine 2 verebiliriz. Başka da seçeneğimiz yok. X 1'miş, Y 2'ymiş. Toplamı da 3 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. İkinci soruda bir matematik öğretmeninin öğrencileriyle oynayacağı bir oyunla ilgili bilgiler var. Oyuna bakalım. Şu gördüğünüz cam kasede 20 adet şeker ve en altta 1 adet acı biber bulunmaktadır. Benimle bu oyunu oynamak isteyen kişi ile ben sırasıyla kaseden en az bir, en fazla 3 şeker alacağız. Şeker almaya ilk olarak rakibim başlayacak ve acı biber kime kalırsa o kişi acı biberi yiyecektir. Acı biberi yiyen kişi oyunu kaybedecektir. Öğrencileriyle oynayacağı oyunu yukarıdaki gibi anlatan bir matematik öğretmeninin bu oyunu kesinlikle kazanabilmesi için rakibin her defasında alacağı n tane şekere karşılık olarak kaç şeker alması gerekir? Yani şu demek, öğrenci n tane şeker alacak. Buradan öğretmen ise buna karşılık bir şeker alacak. Şöyle de diyelim bakın. Öncelikle öğrenci başlayacak. Sonrasında öğretmen başlayacak. Bu şekilde devam edecek ve en son öğretmen alacak. Ve burada bakın toplamda buranın 20 olması gerekir ki sonradan kalan bir tane biber öğrenciye kalsın.
Buradan şu sonuca varırız. Öğrenci n tane aldığında öğretmenin alacağıyla beraber bu ikisi 20'yi tam bölen bir sayı olması lazım. Şıkları da incelediğimizde bakın n sonuçta öğrencinin alacağı 3 olursa 3 artı 1 öğretmen 4 tane alamaz. Zaten bu elenir. Yine aynı şekilde mesela n 3 olursa öğrencinin alacağı öğretmen 2 eksi 3'ten yani eksi 1 şeker alamayacağı için bu da gider. Yine bakın 1 olursa n 5 eksi 1 4 yapacağı için zaten mantıksız, bu da gider. Şimdi burada öğrenci n aldığında öğretmen de eğer n alırsa n artı n 2n yapar. 2n 20'yi tam bölmesi bilemiyoruz. N mesela 3 olduğunda 6 yapar burası 2n. Bu da tam olarak bölüp bölemeyeceğini bilemiyoruz. Ama 4 eksi n tane alırsa bakın eğer ikisinin toplamı 4 yapacağı için hep 4 4 aldığında son defa öğretmen aldığında ne olur? 20 tane şeker bitmiş olur. Bir tane biber de öğrenciye kalmış olur sıra öğrenciye geçtiğinde. Demek ki cevabımız 4 eksi n'dir C seçeneğinde. Toplamları 47 olan birbirinden farklı 4 pozitif tam sayı ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Bu sayılardan en küçük ikisinin toplamı 19, en büyüğü 17'dir. Buna göre bu sayının en küçüğü kaçtır diyor bu sayıların. A, B, C, D olsun. Bakın en küçük ikisinin toplamı 19, en büyüğü de 17 ve bunların hepsinin toplamı da 47'ymiş. O zaman şu sonuca varırız. Bakın bunları topladığımızda 19 ve 17'yi topladığımızda ne yapar? 36 yapar. 47 olması için buradaki C'nin 11 olduğunu görmüş olduk. C 11, A artı B bunlardan yani A, B sayıları 11'den küçük olacağı için ve toplamları 19 yapacağı için tek seçenek var. 9 ve 10 olabilir. Başka da seçeneğimiz yok. En küçüğü 9'dur. Cevabımız D seçeneğinde. A, B, C 6 gibi 4 basamaklı bir sayı var. X, Y 2 basamaklı doğal sayılardır ve bölme işlemi verilmiş. Buna göre X, Y sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Bakın buradaki C gibi bir bölüm olsun. A, B, C 6 gibi sağlama yaparsak 14 çarpı C artı X, Y'dir. Burada bakın bu sayının bir çift sayı olduğunu görebiliyoruz. 14 ile çarpıldığı için C ne olursa olsun burası da çift sayıdır. O zaman X, Y sayısının da ne olması lazım? Bir çift sayı olması lazım. Ve 14'ten de küçük olması lazım. O zaman bu şartı sağlayan 10 ve 12'den başka seçeneğimiz yok. İki tane farklı değeri vardır. Cevabımız B seçeneğinde. Tam sayılar kümesinde pozitif tam sayılar turuncu boyalı kare içerisinde, negatif tam sayılar mavi boyalı daire içerisinde gösterilmiştir. Örnek verilmiş. A, B, C tam sayıları için bakın burada verilmiş. Bunların hemen ne olduğunu, pozitifler olduğunu, bunların da negatif olduğunu görebiliriz. Buna göre diyor A, B, C sayıların gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi A kare bakın zaten pozitiftir. B üzeri 5, 5 sonucu etki etmeyeceği için yani pozitif negatifle işareti etki etmeyeceği için o zaman B'nin de pozitif olduğunu gördük.
B pozitif, yine üssü etki etmeyecek tek olduğu için negatif olması için C'nin negatif olması lazım. C negatifmiş. Burada bakın bununla çarpıldığında A'nın kübüyle çarpıldığında negatif oluyorsa demek ki A da pozitiftir. A pozitif, B pozitif, C negatiftir. Artı artı eksi cevabımız A seçeneğinde. X ve Y birer pozitif tam sayı ve X küçüktür Y'dir. Buna göre birinci şekilde gösterilen iki ayrıtın uzunluğu x santimetre ve y santimetre olan dikdörtgenler prizması biçimli bir kitaba eş 4 kitap. İkinci şekildeki gibi konumlandırıldığında kitapların kapladığı bölgenin yatay uzunluğu 80 santimetredir. Yani şurada bakın x, x, x'tir ve burada bir tane de y'miz var. Yani 3x artı y 80'miş. Bir de burada şunu biliyoruz. X küçüktür y'dir. Buna göre demiş 3 tane ifadeden hangileri doğrudur? X, Y çarpımı en az 77'dir diyor. O zaman x'i 1, y'yi 77 aldığımızda bunların çarpımı 77 yapar. En az doğrudur. X en çok 19'dur diyor. Bakın bunları 20 20 alsaydık burası 60 80 sağlardı ama eşit alamayacağımız için 20 alamıyoruz. 20'den küçük olması lazım x'in. X'in o zaman en fazla alabileceği değer 19'dur. Bu da doğrudur. Y eksi x, yani şurada 19 aldığımızda y de 23 yapar. 23 eksi 19'dan 4'e kadar indirebildim ben. En az 40'tır diyor. O zaman bu yanlıştır. 1 ve 2 cevabımız C seçeneğinde. Verilen işleme göre n kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın şurada n faktöriyel yerine ben parantez içinde n çarpı n eksi 1 faktöriyel desem ve bunun dışında bakın kare olduğu için artık ayrı ayrı da yazsam n eksi 1 faktöriyelin karesi burada da olduğu için o zaman şöyle yapayım. N eksi 1 faktöriyelin karesi parantezine alabilirim artık. Karesi parantezine aldığımda bakın birinci tarafta sadece 1 kaldı. Eksi ikinci tarafta n kare kaldı. Yine aynı şekilde aşağıda da bakın şunun yerine n çarpı n eksi 1 faktöriyelin karesi parantezine alırsam eğer buradan yine n eksi 1 faktöriyelin karesi parantezine aldığımda burada 1 artı n kare kalır. Bu da eksi 15 bölü 17'dir. Yani bu şekilde bunlar sadeleşirse ve içler dışlar çarpımı yaparsak 17 eksi 17 n kare eşittir. Eksi 15 eksi 15 n kare. Bu tarafa alırsak eksi 15'i burada ne yapar? 32 yapar. Bunu bu tarafa alırsak 2 n kare yapar. 2 ile sadeleştirirsek n kare eşittir 16. Buradan n de 4 gelir. Cevabımız E seçeneğinde.
Aşağıdaki şekilde verilen her bir altıgenin köşelerinde bulunan dairelerin içinde yazan tam sayıların toplamı altıgenin içinde bulunan sayı eşittir. Buna göre A, B, C toplamı kaçtır diyor. Birinci altıgene bakarsak 2 tane A var kenarında. Yine 4 var. Yine eksi 1 var. 5 var ve 3 var. Toplamı 17 yapıyormuş. Burada 2A, bunların toplamı da ne yapar? 11 yapar. Eşittir 17'den. 2A eşittir 6. A da buradan 3 yapar. A 3 ise burada yerine yazdığımızda yine aynı şekilde burada 3'ü yerine yazdığımızda bunların toplamı yani ne var? 2 tane B var. Burada üzerinde toplayalım. Bunlar bunu gider. 7, 5, 12 yapar. Toplamı 10'muş. Buradan 2B eşittir eksi 2'den B de buradan eksi 1 yaptı. B de eksi 1'miş. Şimdi burada topladığımızda 2C var. Yine bakın 2 var, eksi 1 var, toplamı 1 yapar. 7 ile toplarsak 8, 3 ile toplarsak artı 11 eşittir 21'dir. Buradan 2C eşittir 10. C de buradan 5 yapar. Yine yerine yazalım artık. A'yı 3 bulmuştuk. B'yi eksi 1 bulmuştuk. C'yi de 5 bulmuştuk. Bunların 3'ünü toplarsak ne yapar? 7 yapar. Cevabımız D seçeneğinde. A ve B doğal sayılardır. 2A artı 3B eşittir 24 olduğuna göre 3 tane yargı var. Hangileri doğrudur diyor. Buradan şuna dikkat edelim. 2A artı 3B eşittir 24 ise ve bu tür durumlarda bakın bir tanesini bulduktan sonra gerisi kolay. A'yı 0 alırsam B de buradan 8 yapar. Bir tanesini bulduktan sonra büyük olan diğerinin katsayısı kadar azaltarak gelecek. Yani 2 azaltarak bir sonraki 6 olur, 4 olur, 2 olur, 0 olur. Yine küçük olan da diğerinin katsayısı kadar artırarak gidiyoruz. 0'a 3 ekledik. 3, 6, 9 ve 12. Bakın yerine alın. Mesela şuna 6 ve 4'ü yerine yazın A ve B yerine sağladığını göreceksiniz. Buna göre ne diyor? 5 farklı AB sıralı. Bunların her biri sıralı ikilidir. Şöyle kenarlarına parantez koyduğunuzda 2, 4, 5 tanedir. Doğrudur. AB çarpımının en büyük değeri 24'tür. Bakın şunları çarparsan 6 çarpı 4'ten 24 buluruz. Doğrudur. A artı B toplamının en büyük değeri 11'dir diyor. O da 9 artı 2. Yani şunu toplarsak 11 yapar. Bu da doğrudur. 1, 2, 3 cevabımız E seçeneğinde. 1'den 8'e kadar numaralandırılmış 8 tane kart her bir kutuda eşit sayıda kart olacak şekilde A ve B kutularına atılacaktır. Öncelikle bakın bunların toplamı 8 çarpı 9 bölü 2'den dolayı da 36 yapar. Hepsinin toplamı. A kutusundaki kartların üzerinde yazan sayıların toplamı B kutusundaki kartların üzerinde yazan sayıların toplamının 2 katıdır. O zaman B kutusundakilerin toplamı 12'dir. Buradakiler de 24'tür. Toplamı 36 yapacağı için. A ve B kutularındaki numaraları asal sayı olan kart sayısı eşittir. Bakın burada şu 2, 3, 5 ve 7 olmak üzere 4 tane var. Demek ki ikisi A kutusunda, ikisi B kutusundadır. Buna göre aşağıdaki numarası verilen kartlardan hangisi kesinlikle A kutusunda değildir? Burada bakın mümkün olduğu kadar büyükleri A'ya vereceğiz, küçükleri de B'ye vereceğiz. Çünkü bunların şartları sağlaması için. Bakın bu asal sayıdan 2'yi eğer buraya yazarsam yanına mecburen 24 tamamlamak için 7'yi koymam lazım asal sayı olarak. Ve toplamları 9 yaptı. Ve 24 olabilmesi için 15 lazım. 15'i ancak 8 ve 7 ile sağlayabilirdim ama zaten 7'yi yazdım. O zaman demek ki 2'yi kesinlikle ve kesinlikle burada kullanamıyorum. O zaman 2 kullanılamayacağı için cevabımız A seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Diğer sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.